<clears throat> Adamlar nasıl?
Yani bunlar çok kazmacı.
Üstü flex yazıyor tam adının üstüne yani. FIFA oynuyordum da görmedim. Adam dört beş saattir FIFA oynuyor kardeşim, böyle bir şey olabilir mi?
Amına koyduğumun hard FIFA'cı pezevengi.
<laughs> Başka? Oha amına koyayım.
Orospu köpek dibimde bit bitti bir tanesi. Aşağı deyince ikisi de aşağı sandıydı.
Yok biri aşağı. Kardeşim kontrol bende. Ben kontrolü sağlayacağım. Gerçekten de kontrol odası.
O zaman ben de U M P kırk beş aldım kuzen. Batarsak da hepten batalım amına koyayım.
Aynen öyle abisi. Şak şu.
İyi vurdum. İyi vurdu.
Kapıyı açmaya hazırlanıyor. Nerede amına koyayım bu ya? Osmanlı comeback. Benim skop açma kapama seslerimi duyuyorlar ha. Gösteren orospu çocuğu herhalde, ben anlamadım.
Kapıyı örtmüş. Osmanlı kan bak.
Allah nasıl vuramam?
U M P değil daha iyi silah lazımdı bana ya. Üf. Para yok, ne yapacağız?
Allah büyüktür.
C Z baba var o zaman. Paramız yoksa C Z babamız var.
İyidir bence. <clears throat> Vallahi Cezve baba var. Pingim çıktı ya. Düş amına koyayım, düş düş. Binlere çıktı amına koyayım.
Oğlum ne yaptı? Görmeden sıktı amına koyayım.
Efe Doğan pingim çok yüksek.
Evet görüyorum.
Allah Allah.
Helal. Bunlar çok da iyi değil Ceyhun. Ben, ben bunlara ne yapacağımı biliyorum.
Evet. Harbiden de çok da değil arkadaşım.
Bana C T Room'u ver. Ben Room'dan şaka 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 kızın fotoğrafı Dubai'de ise şarkısını söyleyeceğim.
Tamam. <clears throat> Geri zekalı öyle çıkılır mı ama? Süper.
Camı kırma sesimi almadı daha gerizekalı piç. Kanka biz bunları birazcık büyütmüşüz sanki ya.
Geri zekalı.
Fazla el vermişiz.
Sakin ol kuzi keri.
Çevirici can diyorsun yani.
Tabii oğlum, Osmanlı comeback. Sen bana nasıl sıkabildin orada? Bir daha sık bakayım o mermi doğrultusunda bir çak. O sıkan adam vurdun ya, sana helal olsun.
Sana ateş eden var ya boks gecesi. Öldü.
<laughs>
Orospu çocuğu ya.
Hadi lan. Refleksi gördün mü kuzen? Bir de pingim var yani iki yüz.
Ama keşke kill vermeyeydim ya.
Evet. Olur öyle kanki. İstilatayım.
Ya kavga da olur, yok yok param var.
Osmanlı comeback. Sık bakayım o mermi doğrultusunda bir ateş edeceğim. Adam tam benim üstümde, haberin olsun bir tanesi.
Geldi geldi.
Tamam aldım. Diğer pezevenk nerede? Allah gene benim üstümde amına koyayım. Tamam. <clears throat> Give me A P, give me A W P.
Ya keşke böyle hep face to face gelseniz böyle.
Thank you so much. Al ben de sana şunu vereyim. Şık. Lan A P nereye gitti?
Lan A W P'yi ne yaptık?
Heh tamam aldım onu.
Hacı sırtında ya amına koyayım.
Yok, şeylerin arasına girmiş.
Bak. Nerede o diğer orospu?
Nerede olacak annesiz piç?
Nerede lan?
Burada pusuyor. Kontrol room'daydı piç. Pus bekle ya amına oğluna.
He. Oğlum bomba bendeki. Aa!
Aşağı aşağı.
Lan bu adam gerçekten gerizekalı.
Ya işte bu salaklara yeniliyoruz. Ben de ona üzülüyorum ya.
<clears throat> Nasıl yeniyoruz kuzen? T'deyiz ve dört üç.
Yok canım yeniyoruz da.
beş üç yapıp taçlandıracağız.
Yani böyle salamangura eşeklere yenilince üzülüyorum. Onu demek istedim. Zaten her round geliyorum amına koyayım şuradan.
Çık ulan. Amına koyayım nasıl ölmedi? Oto çekmiş tutmuş. Bomba sende kanka kur.
Oto mu almış o amına koyduğumun botu?
He. Tamam tamam dur ama.
O canım çok az lan. Siktir git piç.
Aa, gidiyor.
Ay. Yani bu televizyonda gerizekalı adam olabilir mi?
Ta kendisi.
Ya bugün de ne kadar iyi oynuyoruz amına koyayım.
Tabii oğlum. Da yedi bin aldık hala rütbe atlayamadık ya, ben ona kuduruyorum. Kudurucu can. Gençlik merhaba. Merhaba.
Gençler. Ben o zaman bir agresif push. Çünkü ana anlamına koyayım, ana anlamına koyayım seni.
<laughs>
Helal olsun Türkiye. Adam reload bile yapmadı. Çünkü emin yani ona çakacağından. U S P kırk beşle beynine mermiyi. Ne çekiyorsun?
Kuşçu tüfek.
Kuşçu.
Evet.
Ben de Max yedi çektim aman ay.
Çek çek Allah çektim. Bir tane vurdum. Amına koydum onu. Karını boğdum oğlum. Bu yaz Bodrum.
Ya hadi çık ya. Süper.
Siktir git lan yarram. Sen kimsin? Benim bu profesyonel oynayan bir adam vuracaksın. <laughs> Ya bu arada.
Hı. Elimdeki silahın ismi Zeus.
Vay gerizekalı adama bak. Lan. Sen ne ara oraya geçtin lan piçim ne gel.
<laughs> Noobest team. Join my stream and watch your Zeus. Little Monkey diyor bana. <laughs> Just shut up and sit. Geri zekalı adam.
Oo adama bak. El aldı oğlum. A W P de aldı adamlar.
Alsın kuzen. Alsın kuzen.
Oğlum bu arada bende hiç para yok.
Adam beş yedi çekti. Kontrol bende o zaman. Sen
Sakin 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 sakin.
kapattı. Açtı. Tekinden çıktı. Bir body'si var. Öl lan.
Ah!
Aa, ananı sikim ölmedi.
Keşke parayı farmlayaydık ya.
Olmaz şimdi push tüfeği de sıkayım. Hatta M dört A bir alayım ya. Ya adama ne güzel Zeus koydum ya. Hala onun etkisindeyim. Etkiye tepki. Allame Joker. Osmanlı comeback. Adama bayağı vurdum. Kontrolcü.
Max seven'la koş ve kafasına koy amına koy. Süper. Hay amına koyayım.
Fuck you hepiniz ya. Fuck you amına koyayım. Ya döndürmeyek bunları. Ne çekeceksin?
Döndüremeyeceğiz. Kuşçu. Kontrol bende. Vallahi para da kalmadı Efe Doğan.
Para kalmadı zaten amına koyayım.
Biri burada da, iki de burada galiba. Yavaş yavaş ama.
Birine çok vurdum lan Cem. Of niye düşüremedim adamı ya?
Ya
Of.
hay ananı sikeyim ya.
Götümüze geldiler amına koyayım.
Ya sikeceğim şimdi bunları, bekle ya. Çek lan M P yedi. Control room. Orospu evladı sen.
Helal lan.
Idiot team. Ever. Don't cry Russian boy. Gerizekalı adamlar. İyi mi oynuyorsunuz lan siz bu oyunu sanki? Aman.
Son maçı atalım ya o zaman.